Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Hafsa'nın Kağıt Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar yanımda annem var ve Karakalem kız koleksiyonu için dış paketini çizeceğiz annemle birlikte. Ben koleksiyonu bitirdim demiştim. Bir tane dış paketi hazırladım. Bu şekilde oldu. Tam 8 tane paketimiz olacak. Bir tanesini çizdim için 7 tane kalıyor. Annem 3, ben 4 tane çizeceğim.
Evet. Bunun üçünü ben çizeceğim.
Paketlerini çizeceğiz.
Resimlerimizi seçtik bu arada. Ben ilk olarak Rose'yi çizeceğim. Rose.
Evet, şurası.
Bakarak çizeceğiz buradan.
Ben de ilk olarak böyle bir kız çizeceğim.
Şimdi bu kağıtları katlayacağız değil mi Hafsa?
Biraz kolay seçtim ilk baştakini. Evet.
Hafsa bana bu arada hiç güvenmiyor. Anne sen çizemezsin onları falan diye ama.
Ya bence burası annem çizemez yani.
Yani dur bakalım. Ben çizebileceğimi düşünüyorum. Kolay gibi duruyor.
Ben çizebileceğini düşünmüyorum.
Ne kadar benzeteceğim bakalım.
Gözleri çok zor mesela.
Ya tabii bunu tıpatıp aynısını çizemem. Ama çizebildiğim kadar çizeceğim.
Ben de şundan tıpatıp aynısını çizeceğim ama neyse hadi başlayalım.
Hadi bakalım başlayalım.
Evet arkadaşlar benim kızım bitti. Bence bu çok güzel olmadı ya. Hatta bunu silsem mi diye düşünüyorum. Arkadaşlar annemin çizdiği şey koleksiyona koyup koymamak arasında kararsızım.
Ya niye çok da kötü değil ya. Baksana. Yani ben uğraşa uğraşa benzetirim.
Ama ben o kadar uğraşmıyorum direkt. Şimdi ben ikinci resmime geçiyorum. Şimdi bu kızı çiziyorum.
Evet, benim Rosem de bu şekilde oldu. Bence güzel oldu. Hafsa çok beğenmedi ama.
<laughs> Evet.
Ya ben buna göre biraz daha renklendirdim ama. Ben de şimdi ikinci çizimime geçiyorum. Ne çizsem?
Ben de çizimim böyle oluyor.
Aa evet, bunu çizeyim. Bunu çizeceğim ben de şimdi. Evet, Hafsa üçüncü resme geçti. Hatta üçüncüyü bitirdi, ben daha ikincideyim.
Arkadaşlar çok kötü oldu ya.
Diyor, bence güzel olmuş.
Ben hiç beğenmedim.
Ya şu kız çok suratsızmış ama o kız zaten suratsız değil mi? Benim resmim böyle oldu. Aslında çizmeye çalıştım ama olan bu. Ama bu da kötü bir kız değil yani.
Ya bu çok kötü oldu. Ben bunu hiç beğenmedim.
Ben onu beğendim, güzel olmuş.
Şimdi çok zor şeyler çiziyorum.
Şimdi sen 4, ben 3 çizeceğim değil mi? Ben başka bir kağıt alayım. Ben koca kağıda 2 tane sığdırabildim.
Ben bir anime kızı çiziyorum.
Neyi çiziyorsun? Anime kız.
Göstermeyeceğim, sürpriz olsun.
Aa, bu kız çok tatlı. Ben de neyi çizeyim ya? En kolay neyse artık onu çizeyim. Arkadaşlar şunu çizmeyi düşünüyordum ama mümkün değil. O kadar zor ki çizmesi. Şunu çizeyim bari.
Tamam.
Hafsa dedi bunu çizemezsin anne ama bakalım bir deneyelim. Çizebilecek miyim?
Evet arkadaşlar, benim sonuncu resmim bence gayet güzel oldu ama bunu karaladım. Bu maalesef olmayacak. Bence bu da olmasın.
<gasps> Niye çizdin? Hafsa çok güzel.
Bu çok kötü oldu.
Allah aşkına.
Aslında bu da olmadı.
Saçmalama. O sırada benim çizdiğim resim.
<laughs> Hayır, ben bunu hayatta eklemem.
Güzel olmuş mu? Ekleme zaten, hiç güzel olmadı.
Arkadaşlar bu berbat çizme oldu.
<laughs> Ya Hafsa hayır ya. Çok güzel olmuş, çizme.
Bunu karalamıyorum. Bunu şey yapıyorum, düzeltmeye çalışıyorum.
Of.
Ben baştan çizeceğim arkadaşlar. Bunu ama videoda çizmeyeceğim maalesef.
Ben şunu çizmeyi deneyeceğim.
Oho. Ben de onu çizmeyi deneyeceğim arkasını.
Bunu çizemeyen ben. Hadi bakalım.
Arkasını onu çizmeyi deneyeceğiz.
Hadi onu beraber.
Hadi yarışma. Bunu en iyi kim çizecek?
Hadi bakalım. Ya tabii ki de sen çizeceksin. Dur bakalım. Belki de ben çizerim. Ya kalemin ucu açık değil ya.
Hadi. Ben bunu büyük yapacağım. 3, 2, 1 başla.
Hadi başladık bakalım.
Ya bu çok güzel olsa ben bunu alacağım.
Aslında zor görünüyor ama kolay mıymış ne?
Çok da zor değilmiş aslında.
Yavaş. Ve Koreli kız gibi değil mi? Ve Koreli olunca da mutlaka bir fiyonk oluyor, bir ince oluyor.
Birbirimizin resmine bakmayalım, tamam mı?
Tamam, sürpriz olsun hadi ikimize de.
Ya saçımdaki şurada tuhaf tuhaf şeyler var ya, onları yapmayacağım ya. Kötü duruyor. Ay yüz çok zor ya. Duruyor ya.
Ay Hafsa inan ki benimki de çok güzel oluyor. Bakma ama gerçekten çok güzel oluyor. Yani ben beğendim bu çizimimi. Ve çizimi çok zor görünüyordu ama kolay oldu.
Aynen, bence de kolaymış ya bu.
Ben biraz böyle kendimden bir şeyler katıyorum.
Eğer seninki güzel olsa koleksiyona koyarım.
Bence bunu kesinlikle koleksiyona koyar. Hayır, hala yüzünü çizmedim ama ya çok güzel oldu. Ben bunu çok beğendim. Bir kızın yüzü böyle çene hatları çok şey yapmışlar burada, belirgin yapmışlar.
İnşallah yüzünü de bozmazsın.
Ben o kadar yapmıyorum. Biraz yumuşatıyorum.
Ben şunu alabilir miyim şuradan? Yok, bakmıyorum.
Bakmıyorsun değil mi? Burasına bir toka falan takmışlar herhalde ama onu da yapmayacağım. Ya da yapayım ya. Güzel olsun dur. Ya of ya, neden böyle oluyor ya?
Annem yine gülmeye başladı.
<laughs> Az önce bir dudak çizdim, görmen lazım yani var ya. Ravza nasıl olmuş kızım? Ravza nasıl olmuş? Cevap versene. Aşk olsun Ravza. Ravza şu an ses çıkarmıyor ama hiç hoş olmayan hareketler yapıyor.
Vallahi bununki çok güzel.
Ya yine mi kaybettim?
Anne bu ne?
Yine mi kaybettin ya?
Ama senin Rosen bir numara.
Rosem olmuş mu?
Olmuş. Ama Rosen'in altındaki...
Asıl rosesi olmamış.
Hayır. Rosesi güzel olmuş ama birazcık gözü kaymış gibi.
Oo, çok güzel oldu. Hele o dudağı ekleyince mükko. Değil mi?
Ben o dudağı eklemeye çalışıyorum şu anda da bu kızın böyle yüzü yamuk gibi oldu sanki. Bu kız hiç böyle bu tarafa bakmıyor.
Bitti mi seninki?
Bitmedi, bitemiyor. Yüz yapamadım ya.
Aa ben şu kolyesini çizmeyi unutmuşum. Sakın bakma bana. Ben sana bakmıyorum.
Ya yüzünü yapamadım.
Bakma.
Of, yapamıyorum yüzünü. Yani buna da ne kadar uğraşırsam uğraşayım. Bu kadar oldu.
Dur bakayım. <laughs> Bu ne? Sen benimkini gör bir de.
Ya o. Nasıl o kadar güzel oldu ya? Yani o gözle nasıl öyle güzel oluyor?
Annem çünkü çok iyi olmuş.
Benimkini güzelleştirir misin?
Tamam bir deneyelim. Bakalım annemkini güzelleştirmeye çalışacağım.
Onu güzelleştir, onu koleksiyona ekleyelim. Evet, ben o anime kız gözünü asla yapamıyorum. Benim kızım çok böyle suratı uzun, büyük, erkeksi bir ifade oldu.
O zaman erkek çizseydim.
Erkek de çizemiyorum ki. Vay be! Ve Hafsa bu kadar güzel çizdiğini bilmiyordum. Ben o saçı yapmak için ne kadar uğraştıydım. Kız 2 dakikada cırt cırt halletti.
Bu saçı benim elim iyileşirse bunu
Anne bu nasıl bir şey?
<laughs> Örgü.
<laughs> Burada kalp var anne.
Saçına örgü yaptım.
Küpe bu.
Küpe mi?
Evet.
Ben onun saç örgüsü diye düşünmüştüm.
Ben de. Bu ne?
Küpe baksanıza.
Bunlar küpeyin püresinde. Hafsa'nın çizdiği şu dudağa bayıldım. Ve bu buruna bayıldım. Ve çok kolay çizimleri. Ben çok uğraştığım için yapamamışım. Ama bak benim yaptığım şu detay daha güzeldi. Bak. Şuradan şöyle.
O ne ki?
Burası böyle duruyor. Bak. Bu daha güzel duruyor bence.
Dur bakayım.
Ha öyle işte. Biraz çıkık orası. <laughs> Güzel yaptığım bir şey bulmuşumdur. Ama şu çizdiklerim güzel oldu.
Bence çok Rose.
Rose'ydi değil mi?
Hı hı.
Bu Rose'yi çizdim. Bence bu güzel oldu. Bence bu kız da güzel oldu. Ya çizmeye çalıştıklarımla alakası yok. Ama bence güzeller.
Zaten bunu da ben düzelttim. <laughs>
Aa bu çok güzel oldu Hafsa.
Onları.
Hangilerini ekliyoruz koleksiyona?
Seninkilerden bir tek bunu ekleyeceğim.
Hangisi?
Bunu.
Bunu eklemeyecek misin? Şu Rose'yi?
Şunu eklerim de Rosa'yı eklemem.
Ya Rose de güzel oldu.
Neyse bunları da düzelteceğim
Rose daha güzel.
Aynen düzenle.
videoda. Ben kendime göre yapacağım. Daha güzel yapacağım.
Bence Rose daha güzel.
Evet arkadaşlar annemin resimlerini böyle daha da güzelleştirdim.
Evet bence çok güzel oldu ve bunları mutlaka koleksiyonuna ekle. Ya dış kapak olacak zaten.
Evet ilk kızı böyle yaptım. Sonraki kızı böyle yaptım ve kız da çok güzel oldu.
Bu kızı da ekle. 3 oluyor değil mi o zaman? 7 tane lazımdı.
Bir çalıyor. Ben kendimkinden iki tane koymayı düşünüyorum çünkü benimkinden. Ya ben bu <laughs> çok güzel oldu ya.
Ya bunu keşke küçük çizseydi. Bunu büyük çizdi şu an. <laughs> Şey yapamıyor.
Şimdi bir de bunu keseceğim yani bu kızları koymak için. Arkadaşlar kızlarımız bu şekilde oldu. Annemin çizdiği çok kötü. Ya bu annem çizdi diye ben bunu ilk düzelttim. Böyle kızımız var. Ben bunu çok sevdim ya. Çok güzel oldu. Bir de arkalarında böyleleri vardı. Şu ikisi çok kötü oldu. Hatta bunların hepsi kötü oldu. Bir de annemi böyle düzelttim. Şunu koyarım kesin. Şunu koyarım ama şu biraz daha kötü oldu sanki.
Bunu da koy. Ya çok güzel. Hayır Hafsa çok güzel.
Bunu biraz daha animeye dönüştüreceğim.
Hafsa'nın normalde çizdikleri böyle olduğu için, yani çıta çok yüksek olduğu için benimkini beğenmiyor ama bence o da çok güzel.
Gözlerini sileceğim.
Şuna baksanıza detaylara, gözlük, küpe, çilleri falan. Bak şimdi benim hatırım için onu koyacak ya. Beğenmedi, onu da düzeltiyor. <laughs> Aşk olsun Hafsa.
Kötü olmuş yani.
Öyle ölmem, füze at.
Video kapanışı yapacaktık arkadaşlar ama dönmedi. Çünkü anneminkileri düzeltmeye uğraşıyorum.
Evet bak bu çok güzel oldu. Düzeltince.
Evet arkadaşlar bu videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Like, abone, yorum. Bay bay.